Merhum ve merhumayı nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Hakkınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Eder misiniz? Helal olsun. Eder misiniz? Helal olsun. Helaliniz kabul olsun inşallah.
Ne olur Ferit'i götürmeyin, ne olur götürmeyin. Ferit, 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 Ferit ölmemiştir belki. Annemi üstüme. Ne olur götürmeyin. Ne olur götürmeyin, ne olur götürmeyin. Bırak.
Yok canım.
Anne! Ne olur götürmesinler.
Hadi
Baba!
yavrum.
Babaanne ne olur bir kere daha sarılayım. Babaanne ne olur. Baba! Yapmasınlar, yapmasınlar, atmasınlar babaanne, atmasınlar onu.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Sağ olun.
Doktorum babam ne durumda? Yani bize iyi bir şey söyleyin ya ne olur.
Daha önce de izah etmiştim. Bakın, babanız şu an koma halinde. Çarpmanın etkisiyle beyin hasarı oluşmuş. Dürüst olmak gerekirse şu an hayatta olması bile bir mucize.
Ne demek yani bu? İyileşmeyecek mi yani babam?
Bu tamamen hastanın direncine bağlı. Bazen 2-3 günde iyileşen hastalar görebiliyoruz. Bazen de beyin işlevini tamamen yitiriyor ve beyin ölümü gerçekleşiyor. O yüzden maalesef beklemekten başka çaremiz yok.
Allah'ım ne olur.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.